Hepinize merhaba Joe'lar. Yepyeni bir videoda karşınızdayız. Birine yankı yapıyor ya. Allah Allah. Neyse sıkıntı yok.
Erkan Bayar.
Hemen abi hallettik onu. Yepyeni bir videoda karşınızdayız arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Şu anda Bloomster denen yere atladık. Çatıdayız. Hemen gelen giden var mı görelim. Ona göre inelim. Kimse yok abi. Rahatta mıyız abi?
Seri, seri gidip bakalım Emre.
Erkan abi sen mikrofonu kapat ya. Evet şu an yankı yapıyor mu? Yapmıyor.
Yok.
Güzel.
Yok.
Abi sıkacak bir şey lazım. Buldum. Şimdi adam bulmam lazım.
Kolay.
M4 isteyen var mı?
Allah, ben bakınıyorum da sen işarette bulamazsam gelir alırız.
Erkan abi bana 3x atar mısın abi? Teşekkür ederim abi. Hadi gidelim abi. Gidiyoruz abi.
Nereye gidiyoruz? R98 lazım mıydı? Adam var. Nazmi, adam var burada.
Nerede?
Nazmi.
Şu mu?
Önümde, yolda bak. Ha bu.
Bu mu? Hadi gidelim hadi.
Adam öldü la.
Siz arabaya binin gelin hadi. Evet arkadaşlar, ilk kilimizi arabayla aldık. Bizi bir alkışlar mısınız? Biliyordum. Teşekkür ederim. Sövmeyin oğlum, sövmeyin. Niye sövüyorsunuz lan? Sizin için içerik üretmeye çalışıyoruz burada.
Evet Emre. Atlayıver aşağı. Aşağı atla.
Bak şimdi burayı karşılayacağız. İlla ki burada atlayan vardır. Of be. Baban da mı?
Oğlum biz gerideyiz. Nazmi gözünü seveyim bir.
Yargı dağıtıyorum.
Yargıya ortak ol.
Kuzen gel buraya. Hop. Kaldırın abi. Yat aşağı. Kime sıkıyorsunuz abi siz? Ha? Neyi kafasını yaşıyorsunuz lan? Gençler.
Bitti mi?
556 lazım. Bitmedi. 2 kişi onlar. 4 kişi olmaları lazım. At at mermi at mermi. 556 mermi at arkana.
Yok yok, mermim yok. 60 tane var.
Ay, geldim. Kuzen atacağım mı? O bende, o bende, o bende.
Ulan oğlum. Kolumu kaybettim. Gel bana. Bana gel.
Yanındayım, yanındayım. Ya neredesin ya?
Abi o bende.
Arkanızda.
Abi ne oluyor? Niye benim killerim gelmiyor bana? Bana bir söyler misiniz? Benim killerim niye gelmiyor?
Ha ben de hiç.
Kolumu kaybettim. Ha 6 oldu ya. Teşekkürler Türkiye. Evet arkadaşlar 556 mermi lazım.
556 ben
Şey mi kanka? Şşş. Şey mi kanka?
bırakıyorum buraya.
Lan yazıklar olsun, bir kişi söylemedi be.
Yine yangınlar yine sen.
Yine yangınlar yine ben.
Oğlum iş işten geçtikten sonra söyleseniz ne olur?
Hadi. Abi.
3x'im var.
Bir daha gir. Bu arayı kes.
Al.
<laughs>
Kesmeyeceğim oğlum. Drop attı, gelin drop'a gidiyoruz. Bak çok güzel gidiyorum. 6 kilim var.
Bir dakika dur.
Tamam mı? Yapmayın. Şimdi giriyorum.
Mopolotayı alayım.
Giriyorum. Şey mi kanka?
Arkadaşlar benim Emre söyle. Bir arabayı alın gelin.
Tamam abi söylemiyorum. <laughs> Tamam gözünüzü seveyim ya. Susun.
Yine yangınlar yine ben.
Emre. Sen nerede yatıyorsun lan? Oğlum onu benim söyleyeyim. Yine şey mi kankayı? Senin müziğe girmen lazım ya.
Ya Emre bunda bile bu çizmeye çalışıyor.
Abi drop önüme düştü, farkında mısınız? Ses var.
Farkındayım. Araba getir getir arabayı getir, drop'un yanına çek arabayı.
Oo 5-1. Bin bin, devam et devam et devam et oğlum, öleceğiz şimdi, öleceğiz.
Abi ayrıl. Ayrıl.
Ayrıl oğlum, nereye gidiyorsun Emre, bir yere git.
Emre ayrıl.
Ya bir in gözünü seveyim şu arabadan ya. Şu taşın şurasına saklansam ölür müyüm acaba?
Ben abi. Allah. Dualarla yapıyorum ya.
Allah'ım ne olur bana düşme Allah'ım, ne olur bana düşmesin Allah'ım.
Ceset var lan burada.
Şükür. Emre'den var ya bir şey isteyeceğim bize, tamam mı? Ölsek daha mantıklı da. Şimdi bu da tutar. Bu dediğim de tutar, tamam mı? Hiç gerek yok. Adamı gördüm. Gel abi, arabaya al gel, arabaya al gel. İki mermi sıktım, mermili atlıyorum.
Oğlum sen Emre arabaya gel.
Nasıl? Çabuk abi.
Abi kolumu kaybettim ya. Bayıldı.
Nerede bu?
Sağdan sıkıyorlar. Şşş, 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 şşş. Gençler sakin, mermi basıyorum.
Tamam bakayım.
Bir dakika, mermi basıyorum.
<laughs> Mermi basıyor. Gördün mü adamı?
Adamı göremedim, bir işaret.
Ben de göremedim ya. Yani aa bak şurada. Biri de
Dur abi, o bende. Nerede bu sağdan sıkan?
biri ağaç.
Nerede abi adam?
Birini bayılttım. Bak.
Erkan abi, oradaki adam nerede?
Güzel.
Ya yolun ortasında bayıldım ya.
Geliyorum.
Acil acil acil. Hayır hayır hayır, bana sıkmasın, bana sıkmasın.
Emre bak.
Bana gel, bana gel, bana gel. Erkan abi bana gel. Koş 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 koş. Koş abi. Abi arkamızda bot var ya. Tamam tamam, sıkıntı yok. Kalkıp vuracağım onu da, bekle.
Bana. Emre yanıma gel.
Mermim kalmadı.
Geçirme şansın var mı? Abi yapma. Taraman lazım. Adam bize geçiyor.
Nerede bu adam?
Koruma ateşi.
Adam nerede?
Tamam tamam adam Erkan abi geldi bize. Kanka adamlar bak şu SV'de bir tane ağaç var. Gördün mü ağacı?
Evet.
Bu ağacın arkasına bak.
Bu bir.
Ananı sikeyim.
Ananı arvadını. Oğlum ne oldu?
Kaç abi kaç kaç kaç.
Nazmi bize bir bomba düştü gittik biz.
Kanka yapacağım hiçbir şey yok. Şu an one man squad oynuyorum.
Uzağa gidelim.
Tamam ona doğru gidelim gel hadi.
Bak adam şurada. Gördün onu. İnfoladım bak sana. Aşağı atladı.
Bekleyin abi, açılacağım ona. Bir saniye enerji basmam lazım. Abi ne çatışma ya.
Sana doğru gelmeye çalışıyorum.
Gelebiliyorsanız gelin.
Bakalım. Adamı gördüm bak taşın arkasında.
Bana geliyor. O adamı öldürün tamam.
Dur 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 dur. Dur dur, alacağım sizi, dur. Aldım sizi. Kalktınız mı?
Maç bitti lan.
Ya işte abi ya. Ne maçtı abi be. Abi yorum, like, beğeni atmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Hepinize iyi günler, sağlıklı günler diliyorum. Görüşmek üzere, sevgilerle.